Merhaba arkadaşlar. Bugün Python programlamaya giriş dersimizde değişken tanımlamayı, sayısal veri tiplerini ve basit matematik operatörlerini öğreneceğiz. Şimdi bir değişken tanımlama nedir? Değişken tanımlama bizim işlem yapacağımız verileri herhangi bir değişkene atayarak bundan sonra tek tek veri girmemek yerine o değişkenle yapacağımız işlemleri ya gerçekleştirmemizi sağlar. Nasıl değişken tanımlarız? Değişken tanımlamak için ya anahtar kelimeler kullanabilirsiniz. Mesela bir toplama işlemi için değişken tanımlama yapacaksanız ve sonucu tanımlayacaksanız sonuç ya da toplama alt tire sonuç yazarak ona herhangi bir değişken tanımlayabilirsiniz. Nedir bu? Mesela beş. Değişken tanımlarken uyulması gereken bazı basit kurallar vardır. Nedir bunlar? Mesela değişkeninizin arasında herhangi bir boşluk bırakılamaz. Bakın Python bize burada bir hata veriyor. Neymiş bu hata? Diyor ki bize değişken tanımlama kurallarına aykırı. Arada boşluk olmayacak. Onun için ya birleşik yazmak zorundasınız ya da altına alt çizgi kullanmak zorundasınız. Bakın bu şekilde yazdığımızda sorun çözülmüş oldu. Peki, şimdi değişken tanımlama örneği anladığımıza göre şimdi bu değişken tanımlayarak yapabileceğimiz işlemlere geçelim. Ama ondan önce sayısal veri tiplerini görelim. Nedir bu sayısal veri tipleri? Python'da en önemli iki tane sayısal veri tipi vardır. Biri integer veri tipi, tam sayıları tutar. Yani aklınıza gelebilecek her türlü tam sayı bu veri tipi içerisinde tutulur. Integer veri tipi içerisinde. Diğeri de float veri tipidir. Nedir o? O da bütün ondalık sayıları içerisinde tutar. Yani sıfır nokta beş virgül sıfır nokta altı virgül kırk yedi nokta beş gibi sayıları içerisinde tutar. Bunları anlaşıldığına göre artık yapabileceğimiz basit matematiksel işlemleri görelim ve bunlar üzerinden devam edelim. Şimdi neler yapabiliriz biz? İlk başta matematiksel işlemlere başlarken bir değişken tanımlamanızı tavsiye ediyorum ben. Bunun i eşittir beş olarak tanımladım. Siz herhangi bir başka sayı da tanımlayabilirsiniz. Ondan sonra k eşittir de on diye tanımlayalım. Şimdi ben burada Herhangi bir toplama işleminin sonucunu yazdırmak için sizce ne kullanmam gerekiyor? Yeni bir değişken kullanmam gerekiyor şu anda. Onun için de toplam eşittir sonuç değişkenini yazıyorum. Ve burada eşittir koyup i artı k koyuyorum. İ artı k nedir? Burada bizim tanımladığımız değişkenlerin toplamıdır. Burası anlaşıldığına göre şimdi ben bu sonucu yazdırmak istiyorum. Yazdırmak için Python'un içerisinde gömülü fonksiyon olarak diye tanımladığımız print fonksiyonunu kullanacağım. Bunu da zaten gördüğünüz gibi toplam yazdırman bize çıktıyı verecek. Ve kodumu çalıştırıyorum. Bakın sonucumu on beş olarak vermiş oluyor bana. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey varsa aşağıda sorulardan sorabilirsiniz. Şimdi gelelim çıkarma sonucu. Ayrıca hani bazılarınızda Türkçe klavye geçerli olabilir. Hani kullanılabilir. Ondan dolayı Python kabul ederse o şekilde de çıkarma yazabilirsiniz. Ben herkesin görmesi açısından bu şekilde yazıyorum. Türkçe karakter kullanmıyorum. Bunda da aynı şekilde i eksi k yazıyorum. Burada bakın. İsterseniz i eksi k de yazabilirsiniz. İsterseniz k eksi i de yazabilirsiniz. Başlangıçta olduğumuz için hani bunu size bırakıyorum. Ama aklınızdan şöyle bir soru olabilir. Hani negatif işlemi gösterecek mi? Onu gelin hep birlikte görelim isterseniz. Bakın eksi beş. Python'da yapacağınız her işlemin sonucu vardır arkadaşlar hemen hemen. Hani negatif, pozitif olması hiçbir şeyi fark ettirmez. Şimdi gelelim çarpma sonucu. Çarpmak için de, çarpma işlemi için de bizim Python'da yıldız diye tabir ettiğimiz tuşu kullanmamız gerekiyor. Herhangi bir daha önce lisede gördüğünüz ya da okullarda gördüğünüz hani X işareti ya da nokta işaretini kullanmıyoruz burada. Şimdi gelelim çarpma sonucuna. Aynı şekilde bize yine çarpma sonuç işleminin cevabını verecektir. Bakın elli olarak verdi. Şimdi geldik bölme işlemine. Sizce ben i bölü k yazarsam bana integer bir değer mi verir yoksa float bir değer mi verir? Bunu işlemi ben yazmadan önce program videoyu bir saniye durdurup kendinizin yazmasını istiyorum. Şuradan bölme alt tire sonuç yazıyorum.
I bölü k yazıyorum. Print bölme sonuç. Baktığımız zaman bakın bana float bir değer verdi. Ben burada veri tipini belirlememiş olmama rağmen Python bunu otomatik olarak algıladı ve ona göre bir sonuç verdi. Şimdi bunu değiştirirsek peki tam tersi olursa bölme alt tire cevap olarak yaparsak k bölü i dersek print bölme cevap dersek bakalım sonucumuz ne olacak. Gördüğünüz gibi Python bölme işleminde de float bir değer verdi. Şimdi neden float verdi diye soranlarınız olabilir. Bunun için bir sonraki derslerde daha detaylı detaylı veri tipi dönüşümleri kısmında konuşacağız bunu. Evet arkadaşlar, şimdi değişken tanımlama kullanarak farklı farklı işlemler yapalım. Hem siz daha kolay anlayın hem de örnek olması açısından elinizin altında bulunsun. Ama önce değişken tanımlarken kullanılmayacak bazı şeyleri göstereyim. Nedir bunlar? Öncelikle dediğim gibi karakterlerinizin arasında boşluk olmaz. Bunu Python izin vermiyor. Bakın bunu yaptığımız zaman ne diyecek? Python syntax error, invalid syntax. Yani syntax hatası verdi, geçersiz syntax dedi. Tamam. Peki başka ne olabilir? Mesela ben soru işareti, yani özel karakterleri değişken tanımlarken kullanamam. Bakın yine aynı şekilde çalıştırdığımız zaman invalid syntax hatası verdi. Dediğim gibi bunun en kolay ve en zahmetsiz yolu yapacağınız işlemle ilgili anahtar kelimeler kullanmaktır. Şimdi gelelim değişken tanımlama yöntemini kullanarak bir karenin alanını bulduralım. Nasıl yapacağız onu? İlk başta bir A değeri tanımlayacağız. Karemizin bir kenarı. Hatta şöyle tanımlayalım. Kenar olarak tanımlayalım. Daha rahat olsun. Buna beş diyelim.
Para bana koşuyor.
Geri zekalı. Geri zekalı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi karenin alanını bulmak için gireceğimiz kodları yazmaya başlayalım. Öncelikle burada biz kenar değişkenimizi girdik beş olarak. Daha sonra bizim bir de alan değişkenine ihtiyacımız var. Kare alanı değişkenimiz. Bunun içerisinde de ne yapacağız? İki tane kenarın çarpımını bulacağız. Kenar çarpı kenar.
Bunu iki tane aynı değişkeni çarparak aslında karesini elde etmiş oluyoruz. Daha sonra yapacağınız işlemlerde de bunu kullanabilirsiniz. Tabi bunu özel fonksiyonları da olacak. Onları da göreceğiz hep beraber. Şimdi print diyoruz ve kare alanı dediğimiz zaman bize bakın yirmi beş olarak sonucumuzu veriyor. Peki biz çevresini de bulmak isteseydik o zaman kare çevre yazacaktık ve kenar artı kenar artı kenar artı kenar diyecektik. Ama hiçbir zaman hani uzun uzadıya böyle işlemleri yapmanızı tavsiye etmem. Daha basit yolunu biliyorsanız kesinlikle hani bunu yapmayın. Çünkü temiz kod olması açısından ne yapabiliriz? Bir beş saniye düşünün. Videoyu durdurun burada. Tamamdır. Şimdi kenar çarpı dört dersek bize zaten sonucu verecektir. Yine aynı şekilde print kare çevre dediğimizde bakın alanını yirmi beş, çevresinde yirmi olarak verdi. Peki bize yirmi beş ve yirmi olarak çıktı verdi burada konsol. Peki biz bunun ne olduğunu bilmezsek ya da unutursak, çünkü ileride projeleriniz olacak ve çok uzun iki yüz satır, üç yüz satır ki bunlar bayağı kısa projelerdir. Hani daha da uzun satırlar olacak. Bunu yapmak için de şu şekilde iki tane noktalı virgülü kullanacağız. Kare alanı deyip yanına da iki tane noktalı virgül mü dedim demin, pardon. Denden işaretinden sonra dendenin bittiği yerden de virgül koyup değişkenimizi yazacağız. Aynı şekilde bununla da yaparsak kare. Burada istediğiniz karakteri kullanabilirsiniz. Türkçe ya da İngilizce olması hiç önemli değildir. Çünkü bunlar sadece yazılım şeklidir. Yaptığımız zaman bakın karenin alanı yirmi beş, karenin çevresi yirmi olarak gösterecektir. Bu örnek anlaşıldıysa bir sonraki örnekle devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi belirlediğimiz iki sayının ortalamasını veren program örneğini yazalım. Sayı bir diyelim buna. Ne diyelim? Bu sefer daha büyük bir sayı olsun, yirmi diyelim. Diğerine de sayı iki diyelim. otuz diyelim. Ortalamayı bulmak için bizim bir tane ortalama değişkeni kullanmamız gerekiyor.
Bunu da parantezler yardımıyla sayı bir artı sayı iki bölü iki şeklinde yapacağız. Burada neden parantez kullandığımı soracak olursanız, çünkü Python'da da matematikte olduğu gibi işlem önceliği vardır. Ben burada parantez kullanmasaydım çıkacak olan sonuç bizim için ilk başta sayı ikinin ikiye bölümüyle sayı birin toplamı olacak. Baktığımız zaman şimdi yazarsak yine aynı şekilde ortalama eşittir virgül ortalama dediğimizde bakın ortalamayı yirmi beş olarak yazdırdı bize. Peki parantez kullanmadan yapsaydım ne çıkacaktı sonuç? Ona da bakalım. Bakın o zaman otuz beş çıkacaktı. Neden? Çünkü sayı iki ikiye böldü, on beş çıktı. Sayı yirmi ile topladı. otuz beş çıktı sonuç. Tamamdır. Şimdi gelelim değişkenlerin art, değişkenleri arttırmaya. Nedir bu değişkenleri arttırma? Değişkenleri arttırma işlemi, bir tane değişken tanımlayacağız ve onun değerini belirlediğimiz miktarda arttıracağız. Nasıl yapılacak? Mesela x değişkenini tanımlayalım. Ne diyelim buna? yirmi beş dedik. Şimdi ben bu x değişkenini bir arttırmak istersem onun için Python'da çok basit operatörlerim var. Artı eşittir şeklinde yazarım ve bir yazarsam. Şimdi bakın bu değiş bu şekilde yazdığımda Python değiş, tanımladığım değişkenin değerini bir arttırmış oldu. Bakın şimdi çıkacak olan sonuç yirmi altı olacak. Bunu bir tek matematiksel işlemlerde toplamayla yapıldığını diye düşünmeyin. Çarpma şeklinde de yapabiliriz. Nasıl yaparız? Mesela yine aynı şekilde bunun üzerinden gidelim. X çarpı eşittir iki dedik mesela. Hop, x'i yazmamış mı? Çarpı eşittir iki dediğimizde bakın bu sefer de elli sonucu. Aynı şekilde değerini de eksiltebiliriz. Mesela bir eksiltmek istiyorsam ben değerini, bakın yirmi dört sonucu çıktı. Ya da değerini eksiltmek yerine ikiye bölümünü istiyorsam mesela kaça bölünsün? beşe bölünsün. Bir integer değer alalım. Bakın beş nokta sıfır çıktı. Şimdi bunlar da anlaşıldığına göre bir de son olarak yorum satırlarını görelim Python'da. Python'da yorum satırları dediğimiz şey, yazdığınız kodların yanına iliştirdiğiniz açıklayıcı kısa cümlelerdir. Mesela bir dairenin alanını bulma işlemi yapalım ve onun yanına yorum satırlarıyla devam edelim. Dairenin alanını bulmak için bizim bir yarıçapa ihtiyacımız var. Değil mi? Yarıçap eşittir. Ne diyelim? altı diyelim bu sefer. Ondan sonra Burada bir pi sayısını kendinize tanımlayabilirsiniz. Float değer olarak üç nokta on dört ya da daha sonra çarpma işleminde de üç nokta on dört ile çarpabilirsiniz. Ben burada kendim tanımlamayı seçeceğim. üç nokta on dört. Pi'yi üç alamayız arkadaşlar. Çünkü işlemin gerektirdiği açısından. Bir de alan değişkeni tanımlayacağım. Alan değişkeninin içinde de neydi bizim dairemizin alan formülü? Pi r kare. Yani yarı çap çarpı yarı çap, ondan sonra çarpı pi dedik. Şimdi bunu yazdıralım. Bakalım ne çıkacak. yüz on üç nokta sıfır dört. Şimdi arkadaşlar yorum satırlarını kullanımını göstereyim. Şimdi ben buraya bakın istediğimi yazabilirim. Hop, bir yanlışlık oldu. Bir saniye arkadaşlar. Ee, hemen düzeltiyorum. Bir saniye. Arkadaşlar Python'da yorum satırını da bu şekilde kullanıyoruz. Yani burada bakın dediğim gibi dairenin yarı çapı diye açıklayıcı. Aynı şekilde buraya da yazabilirim. Python bu yorum satırlarını okumaz. Sadece siz görürsünüz. Yani yazdığınız kod bloğunda bu yorum satırlarının herhangi bir işlem değeri yoktur. Pi sayısı. Ondan sonra şuraya da alan değişkeni. Bu diyez işareti olarak geçer. Tabi daha genç arkadaşlarımız için de hashtag olarak söyleyebiliriz. Aynı şekilde yazdığımızda herhangi bir hata olmadan devam eder Python'umuz işlemini yapmaya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeterli bu ders için. Bir sonraki derste görüşmek üzere.